Değerli müşterim, kıymetli takipçilerim. Manyas Kızıksa köyündeyiz. Meydanlar, köyün meydanı burası. Lokantaları, tekel bayileri, kahveleri, her şeyi var. Yok yok burada. Doktor geliyor. Haftada çarşamba günleri pazar. Bakın insanlar oturuyor gölgede. Harika konumda bir köy burası. Önceden belediye başkanlığı vardı. Şimdi muhtar. Muhtarlık var. Muhtar da en yakın arkadaşım. Tarım memleketi. E, verimli toprakların olduğu bir ova burası. İki tane camisi var. Büyüklüğünü gerçekten, yani meydanı çok büyük. Meydanı çok büyük. İyi seyirler diliyorum efendim. Hoşça kalın. Kıymetli takipçilerimiz Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Manyas'a on dakika bir eskiden belediyelik olan bir yerdeyiz. Gönen'de de on beş dakika, yirmi dakikada Gönen'desiniz. Bandırma'da yirmi yirmi beş dakikada Bandırma'dasınız. Erdek'e kırk beş dakikada Erdek'tesiniz. İstanbul-İzmir otobanına buradan yirmi dakika. Şimdi burada bir arsamız var. İçinde iki tane evi var. İçinde birçok meyve bahçesi var. Bakın iki tane kapı numarası var yerimizde. İki tane kapı numarası var. Böyle bir yolumuz var. Böyle bir girişimiz var. Burayı şimdi size tanıtmak istiyorum.
Damları var hemen girişte sağ tarafta. Damların yanında evler var. İki tane ev var, oturulabilir. Ama bir tanesinin kapısını açamadık. Eski. Bir tanesi yeni evler. Şimdi çok güzel bir bahçesi var. Bahçeyi şimdi size biraz sonra tanıtacağım. Ama önce bir eve girelim bakalım. Böyle bir mutfak yapılmış. Böyle bir bir artı bir gibi düşünün. Böyle bir girişte böyle bir mutfak var. Burada kalınabilir. İnşaat yapı-, yapılır. Ee, diğer yerlere inşaat yaparken burada kalınabilir. Böyle bir tane yine bir odamız var. Hiç akan, kokan, patlayan bir yerimiz yok. Buradan dışarıdan pencereden karşıdaki evi görüyor. İki arkadaş, iki dost burayı alabilir. Burası da geniş bir banyo, W C düşünün. Bir artı bir ev, hiç masrafsız bir ev burası. Fakat ya, yan tarafta ise gördüğünüz gibi karşıda eski bir tane evimiz var. Orada da oturulur ama anahtarlar yok. Buraya iki tane arkadaş, iki tane dost buraya e, çok güzel bir ev alabilir. sekiz yüz kırk metre içinde. E, köyde her şey var. Yok yok. Marketleri, pazarı, çarşısı, manavı, her şeyin yetiştirdiği ürünler. Manyas Kuş Cenneti Gölü buradan üç kilometre. Yani bakın bahçesinde de erikten tutun da e, cevizinden, asmasından, üzümünden her şey var. Yok yok. Birçok şey ekilmiş. Bamyaları, fasulyesi, patlıcanı, her şey ekilmiş. Çok güzel bir konumda bir yer burası. Bakın biberler, patlıcanlar. Karşıda ceviz ağacımız. Burada zeytin yetişir. Burada zeytin ağaçlarımız, incir, yani her türlü envai çeşit burada. Şimdi hemen evimizin yanında bir tane gölet var. Yapay bir gölet var. Böyle bir tane yapay gölet var evimizin hemen yanında. Bu göletten e, bahçemizi sulayabiliriz. Her türlü envai çeşit meyve ekilebilir, değil mi? Ufuk, burada ne yapılır?
Her türlü meyve ekilebilir ya. Her şey olur yani.
Burada su kullanıyorlar değil mi herkes?
Eşyan kullanır ya. Belediye ait her şey.
He, Ufuk benim eski dostum. Emekli yaptık. Ee, burada şimdi geniş bir bahçesi var. İki kişi alıp buraya çok güzel bir ev yapabilir. Çok güzel bir buraya meyve ağacına çevirebilir her tarafı, değil mi?
Evet, meyve bahçesi yapabilir yani.
Her taraf meyve.
Ev yapabilir. Hepsi olur yani.
yüzde kırk imar var köylerde. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Bakın bu şekilde depoları var. Bu şekilde depolar.
Yani burası ahır olarak kullanmış ama şimdi ardiye olarak kullanıyor. Bu tür işte, bu tür şeyler çok ihtiyaç burada. Burada da var aynı depo. Aynısı burada da var. Şöyle gösterebiliriz.
İşten çekiyor.
Aynı bu şekilde bir depo olarak burası da. Bakalım burası kime nasıl kısmet olacak. Bu şekilde arka taraftaki ön taraf hemen girişimiz bu şekilde. Girişimiz bu şekilde. İki tane ev. Yerimiz burası. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu şimdi size paylaşacak, size gösterecek. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Köyün marketlerinden tutun balık restoranlarından her şey var. Köyde yok yok. Çok güzel bir asma ağacı var. Bu asma ağacı çardak yapılıp muhteşem bir konumda olabilir. İki tane ev dedik. İkisi de oturabilir bir yer. Bakalım bu yerimiz, bu arsamız kime nasıl kısmet olacak? Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim.